Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte babamla resim boyama challenge yapıyoruz.
3 renk. Evet arkadaşlar merhaba.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün Taner ve Lina 3 renk boyama challenge oyunumuz var. Lina'da Barbie var. Gösterir misin Lina?
Barbie, babamda da Donald Duck var.
Taner'de de Donald Duck var arkadaşlar. Şimdi önümüzde yine keçeli kalem, jumbo kalem, pastel boya ve kuru kalemlerimiz var. Bunlardan 3 tane boya çeşidi seçin Lina. Keçeli mi seçiyorsun?
Sen onu mu seçtin?
Hı hı.
Taner bir tane de sen seç.
Ben pastel seçeyim.
Pastel. Lina şimdi ortak bir karar verin.
Kuru boya olsun.
Jumbo, evet bence de kuru boya olsun.
Kuru boya, tamam mı?
Jumbo ile keçeli kalem zaten aynı şey annem. Biri ince biri kalın.
Ama ben keçeli kalem istiyordum.
Tamam.
Hayır, kuruyu da al. Üçünü de karıştırarak boyayabilirsin. Tamam mı?
Üçünden birer tane seçeceğiz kızım.
Tamam.
Şimdi normalde Taner sana Donald Duck'lar mavi ve sarı oluyor.
Evet, mavi, sarı.
Sana genelde o lazım. Lina senin Barbie'n istediğin her renk olabilir galiba.
Evet.
Evet.
Yani her renkten yapılabilir. Kostüm giyecek zaten. Şimdi kuru kalem, pastel ve o.
Pastel.
Şunları kaldırıyorum.
İlk ben seçmek istiyorum.
Tamam, önce kuru kaleminden seçelim.
Seç bakalım.
Hepsinden birer tane seçiyoruz. Gözlerine dikkat ediyorum Lina, açmak yok. Hadi seç. Seçtin mi? Güzel. Kiremit rengi.
Turuncu. Ben de seçeyim.
Evet.
Güzel. Tamam, sen de kapat gözlerini. Ben bakıyorum Lina.
Şunu aldım.
Aldın. Fena değil. Mor.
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 İdare eder.
İdare eder. Mavi gelmezse mavinin yerine kullanabilirsin.
Evet.
Sıra bunda.
Evet. Lina gözüne bakıyoruz bak. Sıkı kapat. Aldın mı? Ne aldın? Mor. Güzel.
Bana inşallah mavi gelir.
Aa, iki tane mor.
Aa,
Ne şanslısın.
olmadı ya.
Evet, iki mor. O kadar rengin içinden seçe seçe morları seçtin. Seç. Çok güzel. O da turuncu. Ya ne biçim seçiyorsunuz ya?
Ama biri açık biri koyu.
İki turuncu seçti biri, iki mor öteki seçti.
Demek ki. Hadi mavi.
Neyse olsun, şans.
Getir.
Üzülme annem, üzülme, üzülme. Lina, Taner gözünü iyi kapat.
Kapattım.
Hayır Lina bırak.
Nereden at alınıyor? Şu mu?
Ay mavi seçti ya.
Vallahi mı?
Gerçekten şanslısın ya.
Oo. İyi, kıyafetinin rengini buldum.
Evet güzel.
Ve de şapkasını.
Lina'ya bak ya, şanssız kızım.
Evet. Bence birer tane daha artıralım ya.
Neyse.
İki olunca bir tane daha seçme hakkımız olsun.
Evet, ikinize de iki tane aynı renk geldi ya. İyi o zaman bu 4 renk challenge olsun.
Tamam.
4 olmuyor aslında.
4 renk challenge de olmuyor.
Gene bir 3 oluyor yani.
Yine 3 renk challenge oluyor.
Değil mi?
Hadi birer tane daha seçin. Onu da pastelden seçtireyim.
Tamam. Tamam, peki.
Tamam mı?
Tamam olur. Pastel.
Kapat gözünü Taner. Lina.
Ben mi seçeyim?
Lina kapat iyice.
Seç babacığım.
Ne geldi?
Kahve.
Bakayım bir.
Kahve güzel.
Yani üzüldü. <laughs> Üzüldü, beğenmedi.
O zaman ben boyamaya başlayayım.
Olsun. Dur bir saniye, babanınkini de seçelim.
Bekle bekle. Ben de seçeyim. Hadi mavi gel.
Maviyi seçtin ya.
Ha, mavi seçtim değil mi? O zaman
Sarıya ihtiyacın var aslında senin ama.
şunu seçeyim ya.
Ne gelirse. Aa, bak gördün mü, doğru söyle.
Vallahi görmedim. Yemin ederim görmedim.
Aa, şimdi şans bir anda döndü Taner'e.
Evet, güzel oldu.
Hem mavisi hem sarısı oldu.
Sarıya ihtiyacım var. Gagası sarıydı.
Hazır mısınız?
Hazırız.
Hazırız.
1, 2, 3, başla.
Başla.
Süre yok değil mi?
Süre yok anneciğim ama siz yine de biraz hızlı olun.
Tamam.
Önce ben gömleğini boyayacağım.
Hadi bakalım.
Maviydi değil mi?
Ya ikinize de çok şanslı... Yok, Taner'e daha şanslı geldi. İkinize de diyemeyeceğim.
Evet, sarı çok iyi oldu. Sarıyı çok istiyordum çünkü.
Lina'ya da sarı çok yakışacaktı ya. Sarılı kırmızılı falan gelseydi çok güzel olacaktı.
Evet.
Gömleğini boyuyor. Mavinin de tonu da tam çıktı sana ya.
Evet, turkuaza yakın çok güzel oldu.
Çok şanslı çıktın ya. Ama Lina'nın da çok güzel olacak.
Dursun kolları.
Güzel boyarsa bence çok güzel olacak.
Ben zaten güzel boyuyorum. Baksana şu ana kadar hiç taşırmadım.
Evet. Hiç taşırmadın, harika.
Ama biraz şuralardan azıcık taşırdım.
O kadar olur. Beğeniyorum ben senin boyamanı. Bravo Lina.
Hay ne güzel şeymiş ya boya yapmak.
Bence de.
Özlemişiz. Uzun zamandır yapmıyorduk değil mi?
Evet.
Çok zevkli.
Gerçekten zevkli.
Like atmayı unutmayın arkadaşlar.
<laughs> Lina like bekliyormuş arkadaşlar sizlerden.
Evet. 300.000 puana ulaşırsa daha çok videolarımız gelecek.
300 bin biraz fazla oldu. 30 bin like isteyelim mi bu video için?
Olur.
30 bin like gelirse arkadaşlar, evet, devamı gelecek bu boyama challenge'ların.
Devamı da gelecek.
Biraz daha zorunu seçeriz o zaman.
Evet.
Aynen, daha zorunu seçeriz. Daha mesela bir Luna Park boyayabiliriz.
Evet.
Luna Park boyamayı çok isterim.
Ben de.
Onu da ikimiz yaparız Lina.
Evet.
Ayaklarıyla burnu sarıydı sanırım.
O ceketini hazır etmişsin. Bakayım bir. Güzel boyamışsın şimdi. Bak gerçekten beğendim.
Evet.
Hiçbir taşkınlık yok.
Biraz daha
Harika olmuş.
rötuş yapabilirim ama biraz.
Onu en son yaparsın.
Evet.
Lina hadi, hala puantiyelerdesin. Aa, bir tanesini taşırmışsın Lina.
Çünkü 120 tane puantiye var. Saydım.
120 tane mi?
Saymış.
<laughs> Lina'nın bu 120'ye takıntısı ne bilmiyorum. Neye puan verse ya da neyi saysa 120 çıkıyor sonucu, değil mi Lina?
Anne ne yapayım? 120 tane var burada puantiye.
O kadar yoktur be anneciğim.
Anne saydım.
Yoktur, 20 tane var yok.
Bir daha say, sayabiliyorsun.
Evet, tek tek say.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 22, 23.
Şimdi boyamayı bıraktık, sayıya geçtik. 23 nerede? 100 tanesi nerede?
Yüzü unuttuk, boş ver.
97 tanesi nerede?
97 tanesi yok.
Yok. <laughs>
Şimdi bu kahverengiyle saçını boyayayım.
Evet, bence de. Şu kafasını bir bitir bakalım.
Dokunmuyor.
Saçları da bayağı uzunmuş, yandan dökülüyor.
Evet.
Biraz da rötuş yapmak istiyorum.
Rötuşu en sona bırakabilirsin. Sen yine de dikkatli ve güzel boyamaya özen göster.
Şu an güzel boyadım.
Babanınki çok şanslı ya. Hem boyaması kolay bir resim almış, hem de renkleri tam tamına çıktı.
Lina Barbie'yi seçince bana bu kaldı.
Lina keşke sen seçseydin onu. Babam bayağı şanslı çıktı.
Niye? Ben Barbie'yi sevdim. Zaten ben Barbie'nin hayranıyım.
Barbie mi Elsa mı?
Tabii ki Elsa.
Elsa'nın <laughs> yerini tutmadı mı Barbie? <laughs>
Tutmadı biraz. Bayağı da uzun saçları varmış ha. Boya boya bitmiyor.
Evet, şapkası da. Şapkasının uzantısını mor yapacağım.
Ben biraz rötuşlarından geçeyim.
Evet, biraz fazlaca boşluk bırakmışsın. Onları doldurman lazım.
Evet, doldurmam lazım.
Şu an Barbie'nin üstündekiyle benim üstümdeki aynı, biliyor musun?
<laughs> Puantiyeli kıyafet.
Gerçekten aynı. Puantiyeli badisi var onun da, bende de o var. Arkadaşlar göstereyim. Buyurun. Aynı. Benimki siyah beyaz, Barbie'ninki ne olacak bilmiyoruz. Onun puantiyeleri mor oldu.
Evet.
İçine renk olacak. Bakalım Lina'nın kararına bağlı.
Fıstık oldu benim kızım, fıstık.
Gerçekten fıstık oldu Lina.
Güzel oldu. Renk uyumu da güzel oldu.
Ben yüzünü boyayayım.
Aynen. Yüzünü boyamamalıydın Lina.
Doğru ya, unuttum.
Niye boyadın ki anneciğim sen onun yüzünü? Oradan ben 2 puan kesin kırarım Lina'cığım.
Hafif boya.
Bir de yani kazayla aynı renk oldu.
Ama
Yüzü boyanmaz ki. Taner seninki şahane oldu.
benimki şahane oldu da şuraya ne uygulayacağım onu düşünüyorum. Mor uygulayalım buraya da.
Mor hafif çizgiler, çok açık renk boyarsan bence güzel olur.
Şöyle hafif hafif yapalım. Beğendin mi?
Şuradakileri beğenmedim. Şuradaki boyamanı.
Düzelteceğiz. Daha kullanmıyorum.
Mavi boyamanı sevdim. Sarı da güzel.
Çünkü onlar pastel, kuru.
Lina senin yüzünü boyadığın için gerçekten şu an çok üzgünüm ya.
Yani biraz üzüldüm ama.
Neyse aklında olsun, bir daha boyama, tamam mı?
Tamam.
Bir de sen hiç böyle bir hata yapmazdın.
Evet.
Rengin az diye ne yapacağını mı şaşırdın? <laughs>
Evet. Az kaldı, az kaldı, az kaldı.
Evet arkadaşlar, benimki bitti.
Bakalım.
3 renkli ancak bu kadar çıktı.
Bir inceleyelim bakalım. Üç renkli ama çok şanslı renkler geldi. Ve gayet başarılı olmuş.
4 renkli.
Sana puanım 10. Güzel.
Bana puanın 10 mu?
Bu renkle yani bu kadar olabilirdi. Başka ne olabilirdi ki? Popo kısmı şurası beyazdı değil mi? Normalde Donald Duck'ın beyazdı, evet.
Beyaz. Tüyleri beyaz ya.
Yüzü, elleri beyazdı.
Bana
Evet, tam.
kesin bir vereceksin belli.
1 değil de 2 puanı gitti şu an için 8. Boyamana bakacağım sonrasında 8'den aşağıda düşebilir Lina'cığım.
Bence de olmadı ya.
Evet, Taner'inkini tekrar gösteriyoruz. Taner'e puanım 10 oldu arkadaşlar benim. Lina'nın da gerçekten çok tatlı oldu. Aslında çok daha güzel olabilirdi. Bak renklerini iyi yerlerde kullandın, yalan değil. Şimdi saçının kahverengi olması, o puantiyelerin mor, bluzunun turuncu olması falan gayet yerli yerinde. Ama sadece o yüzüne boyadığın için 2 puan oradan gidiyor.
Yanlışlıkla kaçırdım.
Bir de şuradaki boyaman biraz hafif karalama gibi olmuş bu kez. Normalde diğer boyaların çok daha iyi oluyordu. Bir puan da oradan gitti. 7 puan aldı Lina. Tabii ki şaka. 100 puan aldı Lina.
Tebrik ederim.
<laughs>
Beğendim.
Beğendin mi? İyi, güzel. Ama bundan sonrakilerde daha dikkatli olacaksın, tamam mı?
Söz.
Göster arkadaşlara son kez.
Tamam, söz. Son kez bakalım. Gayet güzel. Başarılı. Yalnız senin resmin zordu tabii. Bunu da kabul etmek lazım. Donald Duck kadar kolay değildi.
Bir de 3 renk.
Güzeldi, güzel. Bravo. Tebrik ederim. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve beni de takip etmek isteyen arkadaşlarımız için açıklama kısmına kanalımın linkini bırakıyorum. O linki tıklayarak beni de takip edebilirsiniz. Ve Instagram hesabımızın da linkini bırakıyorum. O linki tıklayarak bizi Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Hepinizi çok seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Hoşça kalın. Bay bay.
Hoşçakalın arkadaşlar. Size kalp gönderiyorum. Görüşürüz.
<laughs> Görüşürüz.
Canım.
Bay bay.